Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiğin ilacı A Y T kitabında türevde ünite testi altıyı sizler için çözmeye çalışalım. Birinci soruda fx fonksiyonu verilmiş, f türev dört değeri kaçtır diye bize soruluyor. Bakın arkadaşlar, bu tarz sorularda biz içini sıfır yapan noktayı e, türev alırken ayırıyorduk. Yani şuradaki ifadeye mesela biz buradaki ifademize hx diyelim. Buradaki hx çarpı x eksi dörtmüş gibi türevimizi alıyorduk. Hemen f fonksiyonunun türevini alalım. Bakın f türev x değeri. Burada hx'in türevi gelecektir. Çarpı x eksi dört gelecektir. Aradaki işaretimiz çarpımın türevinde artıydı. Sonra hx'i yazıp ikincinin türevini alıyorduk. Hx çarpı burada bakın x eksi dördün türevinden bir gelecektir. Şimdi burada x gördüğümüz yere dört yazarsak arkadaşlar bakın dört eksi dörtten burası bize sıfırı verecektir. E sıfır çarpı h türev x fonksiyonları her zaman sıfır geleceği için o yüzden ayırdık. Şimdi buradan sonra hx fonksiyonunu da düzgünce yazalım arkadaşlar. Hx'imiz neye eşitti? Bakın x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı diyorum x eksi üç ifadesi gelecektir. Şimdi burada x gördüğümüz yere gelin dört yazalım. X gördüğümüz yere dört yazarsak dört eksi birden burası üç gelir. dört eksi ikiden burası iki gelecektir. dört eksi üçten burası da bir gelecektir. Çarptığımız zaman üç kere iki altı. altı ile de biri çarparsam bize altı cevabını verir. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soruda px bir polinomdur. Px artı p türev x eşittir x kare artı sekiz olduğuna göre px aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tarz sorularda bakın dikkat etmemiz gereken bence şurası. Px polinomuyla p'nin türevi toplandığı zaman bize ikinci dereceden bir polinom gelmiş. O zaman biz px polinomumuzu bakın ikinci dereceden bir polinom seçelim. Px'imiz ax kare artı bx artı c şeklinde olsun. O zaman p türev x değerini hemen bulalım. Bakın burada türevini alırsam iki ax artı b ifadesi gelecektir. Hemen ikisini şöyle taraf tarafa toplamak istiyorum. Bakın burada x kareli terim olmadığı için aynen yazdım. Ax kare aşağıya geldi. Artı diyorum. Burada x'li terim var. Burada da x'li terim olduğu için arkadaşlar x parantezinde yazmak istiyorum. Yani iki a artı b çarpı x şeklinde olacaktır. Buradaki sabit sayılarımızın toplamı da b artı c şeklinde gelecektir. Şimdi polinom eşitliğinden arkadaşlar aynı dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit olmak zorundadır. O zaman burada x kareli terimin katsayısı a iken burada x kareli terimin katsayısı bir. O zaman bizim buradaki a katsayımızın bire eşit olduğunu söyleyebiliriz. Hemen burada gelin x, a gördüğümüz yere bir yazalım. iki, iki çarpı birden burası iki gelir. Artı b ifadesi var. Burada bakın arkadaşlar x'li terimimiz olmadığı için onun katsayısı sıfır. O zaman bu e, buradaki iki artı b'nin katsayısının sıfır olması gerekir. Hemen ikiyi karşıya gönderdiğim zaman buradan b değerini de eksi iki olarak bulmuş olurum. Şimdi son olarak sabit terimi bakın burada sekiz, burada sabit terimimiz b artı c. Biz b'yi eksi iki olarak bulmuştuk. O zaman eksi iki artı C ifadesi eşittir sekiz gelir. Eksi ikiyi de karşıya gönderirsem buradan c değerini on olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Şimdi bizden px polinomu istenmişti. Bakın sadece A, B, C katsayılarını burada yerine yazmamız isteniyor. O zaman px eşittir. Bakın a'yı bir bulmuştum. O zaman x kare gelecektir. B'yi eksi iki bulmuştum. Hemen burada x gördüğüm yere eksi iki yazdım. C'yi de on olarak bulmuştum. Artı on gelecektir. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabın B seçeneği, B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü soruda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre f türev sıfır değeri kaçtır diye soruluyor. Hemen çarpımı türevini uygulayalım arkadaşlar. F türev x diyorum. Bakın birincinin türevini aldığımız zaman burada ax karenin türevinden iki çarpı a çarpı x gelecektir. Artı bx'in türevinden b gelir. C sabit olduğu için türevini aldığımız zaman bize sıfır verecektir. Orası gitti o zaman. Çarpı diyorum. Bakın burada ikinci ifadeyi aynen yazıyorduk. Mx kare artı nx artı p şeklinde. Artı diyorum, çarpımın türevinde aradaki işaretimiz artıydı. Birinciyi aynen yazıp ikincinin türevini alıyorduk. Yani ax kare artı bx artı c şeklinde. Çarpı buradaki ifademizin <clears throat> türevini alalım. Pardon. iki çarpı mx artı n ifadesi gelecektir. Bakın arkadaşlar x gördüğümüz yere şimdi sıfır yazarsak burada sıfır yazdığımız zaman burası sıfır olacaktır. Buradan b çarpanı gelir. Burayı sıfır yazdığımız zaman sıfır, sıfır yani şuradan da p çarpanı gelecektir. Artı bakın burada sıfır yazıyorum yine gitti. Burası da gitti. Buradan ne çarpanı geldi? C çarpanı. Burada da x gördüğüm yere sıfır yazarsam burası da gitti. Yani şuradan da C çarpanı geldi. O zaman bizim aradığımız ifade b çarpı b artı C çarpı n ifadesi olacaktır. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın A seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Dördüncü soruda fx fonksiyonu parçalı fonksiyon şeklinde verilmiş. F türev iki değeri aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Bakın arkadaşlar bu tür parçalı fonksiyonlardan biz ilk önce limite, sonra sürekliliğe, ardından türevi inceliyorduk. Hemen burada kritik noktamız iki olduğu için iki noktasındaki sağ ve sol limitlerini inceleyelim. Bakın limit x giderken ikiye soldan biz burada fx'imizi şunu kullanacağız. Yani fx değerini şöyle yazalım. X gördüğümüz yere iki yazıyorum şimdi. ikinin küpünden burası sekiz gelecektir. Burada ikinin karesi çarpı eksi ikiden yani burası eksi sekiz gelir. Artı dört gelecektir. Topladığımız zaman bize sol limitimiz dördü verecektir. Aynı şekilde limit x giderken ikiye sağdan fx değerimiz. Bakın bu sefer fx fonksiyonumuz ikiden büyük değerler için burada. X gördüğümüz yere gelin iki yazalım. ikinin karesinden burası dördü verir. Buradan artı iki gelecektir. Buradan da eksi ikimiz var. Topladığımız zaman arkadaşlar bizim sağ limitimizin de dört geldiğini görebiliriz. Zaten iki noktasında fonksiyonumuzun görüntüsü de yani f iki değeri de dört olduğu için bu fonksiyon limitlidir. Görüntümüz de bu limit değerlerine eşit olduğu için süreklidir şeklinde yorum yapabiliriz. Hemen o zaman f fonksiyonunun türevini alalım. Bakın burada türev alacak olursam f türev x ifadesi Şöyle yapmak istiyorum. Bakın ikiden küçük değerler için bir de ikiden büyük değerler için. Şimdi burada türevini aldığımız zaman bize üç x kare eksi dört x'i verecektir. Burada da türevini aldığımız zaman arkadaşlar iki x artı biri verir. Bakın ikinin sol türevine baktığımız zaman f türev şöyle ikinin solu için x gördüğümüz yere iki yazarsak ikinin karesinden dört gelecektir. üç ile çarparsam bize on ikiyi verecektir. dört kere iki burası da sekiz yapar. Aynı şekilde burada da x gördüğümüz yere iki yazalım şimdi. F'in iki noktasındaki sağ türevi iki yazarsam iki kere iki dört, bir daha eklersem bize beşi verecektir. Burayı düzenliyorum arkadaşlar. on iki eksi sekizden bize dördü verir. Bakın burada sağ türev sol türeve eşit olmadığı için bu eşitlik olmadığından dolayı biz türevimizin olmadığını yani yoktur dememiz gerekir arkadaşlar. Beşinci soruda fx fonksiyonu verilmiş. F türev bir değeri kaçtır diye bize soruluyor. Burada f fonksiyonuna bölümün türevini uygulamamız gerekiyor. Hemen türevini alalım. F türev x ifadesi. Şöyle kesir çizgisini uzunca çizeyim. Bakın payın türevinden üç çarpı iki x artı bir bunun karesi gelecektir. Kuvvetini biraz azalttım. Çarpı içinin türevinden de iki ifadesi gelecektir. Paydayı aynen yazıyordum. Yani x eksi ikinin karesi. Bölü, bölümün türevinde arkadaşlar aradaki işaretimiz eksiydi. Payı aynen yazıp yani iki x artı birin küpü paydanın türevini alıyordum. Yani iki başa geldi. X eksi iki çarpı burada kuvvetimizi biraz azaltmıştık. Bir de içinin türevi vardı. İçinin türevinden de bir gelmiş oldu. Şimdi devam ediyorum. Paydanın da karesini alıyorduk. Yani x eksi ikinin burada karesi olduğu için bir daha karesini alırsam dördüncü dereceden kuvveti gelecektir. Hemen x gördüğümüz yere bir yazalım. Bakın burada f türev x ifadesi üç çarpı burada x gördüğümüz yere bir yazarsak iki kere bir iki, bir daha ekliyorum bize üçü verecektir. Karesinden dokuz gelecektir. Çarpı burada ikimiz var. Burada ise bir eksi ikiden eksi bir gelir. Karesini aldığımız zaman yine bir gelecektir. Eksi bakın burada x gördüğüm yere bir yazarsam iki kere bir iki, bir daha ekliyorum. üçün küpünden yirmi yediyi verir. Çarpı buradan iki gelecektir. Burada da arkadaşlar bir eksi ikiden bize eksi biri verir. Yani şöyle yazabiliriz. Eksi bir şeklinde yazalım. Burası da çarpı birimiz vardı. Bakın burada eksi eksi olduğu için ben şurayı şöyle artı yapmak istiyorum. Şimdi devam edelim. Paydadaki ifadeye de bir yazarsak bir eksi ikiden eksi bir, dördüncü dereceden kuvveti bize biri verecektir. Burayı çarptığımız zaman üç kere dokuz bize yirmi yediyi verir. iki ile çarparsam elli dört ifadesi gelecektir. yirmi yedi çarpı iki yine aynı şekilde bize elli dördü verir. elli dört artı elli dört arkadaşlar bize yüz sekizi verecektir. Payda da bir olduğu için doğru cevabımız yüz sekiz olarak bulmuş oluruz. Altıncı soruda fx fonksiyonu verilmiş. G türev eksi üç eşittir dört olduğuna göre f türev eksi iki değeri kaçtır diye soruluyor. Hemen f fonksiyonunun türevini alalım. Bakın f türev x ifadesi burada x küpün türevinden üç x kare, iki x'in türevinden iki gelecektir. Artı burada türevini aldığımız zaman g türev iki x artı bir çarpı içinin türevi diyorduk arkadaşlar. İçinin türevinden de iki gelecektir. Hemen burada f türev eksi iki değeri sorulduğu için x gördüğümüz yere eksi iki yazalım. F türev eksi iki. Bakın burada eksi ikinin karesinden dört gelecektir. üç ile de çarparsam bize on iki verir. Artı ikimiz var. Burada da x gördüğüm yere eksi iki yazarsam g türev, şurada aradaki işaretimiz artı, eksi üç gelecektir çarpı iki değeri. Bakın g türev eksi üç değeri bize dört olarak verilmişti. Yani burası dört gelecektir. Hemen burayı da düzenleyelim. on iki artı iki bize on dördü verir. dört kere iki de artı sekiz değerini verecektir. Topladığımız zaman on dört artı sekiz değeri eşittir yirmi iki olarak buluruz. F türev eksi iki değerinin yirmi iki geldiğini söyleyebiliriz. Yedinci soruda f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Buna göre fx fonksiyonunun kaç noktada türevi yoktur diye soruluyor. Türev olmadığı noktalar arkadaşlar kırılmaların olduğu noktalardı. Bakın burada eksi üç noktasında bir kırılma var. O yüzden eksi üç noktasında türevi olmadığını söyleyebiliriz. Aynı şekilde fonksiyonumuzun sürekli olmadığı noktalarda bakın burada sağ ve sol limit değerleri birbirine eşitken e, fonksiyonumuz eksi bir noktasında sürekli değildir. Sürekli olmadığı noktada biz türevsizdir şeklinde yorum yapabiliyoruz. O zaman eksi bir noktasında da e, fonksiyonumuzun türevsiz olduğunu söyleyebiliriz. Bakın buradaki bir noktasında yine bir kırılma var. Aynı şekilde kırılmadan dolayı fonksiyonumuzun türevli olmadığını söyleyebiliriz. üç noktasında arkadaşlar fonksiyonumuzun limitli olmadığını görüyoruz. Bakın üçe sağdan yaklaştığımız zaman limit değeri burada. üçe soldan yaklaştığımız zaman fonksiyonumuz burada. Ee, sağ ve sol limit değerleri birbirine eşit olmadığı için türevsizdir şeklinde yorum yapacağız. Aynı şekilde bakın beş noktasında da yine bir kırılma var. Bu kırılmadan dolayı beş noktasında da türevimizin olmadığını söyleyebiliriz. Kaç noktada türevi olmadığı sorulmuştu arkadaşlar. Burayı topladığımız zaman beş noktada türevli olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Sekizinci soruda aşağıda gerçel sayılarda sürekli f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre öncüllerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Türev grafiği verildiği zaman arkadaşlar x ekseninin altında kalan kısmı şöyle eksi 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 şeklinde gösteriyorduk. Buralar bize azalan olduğunu, x ekseninin yukarıda kalan kısımları da şöyle artı artı şeklinde gösterebiliyorduk. Ya da tablo yardımıyla buluyorduk. Hemen bakın tablosunu da yapalım. F türev x'imiz. Burada bir noktasında fonksiyonumuz çift katlı. Yani şurada çift katlı kökümüz gelecektir. Aynı şekilde üçte de tek katlı kökümüz geldi. Bakın arkadaşlar üçün sağında bizim fonksiyonumuz artan. Yani burası artı. Köke geldim, işaret değiştiriyorum. Çift katlı olduğu için işaretimi değiştirmedim. Bakın hep buralarda azalan azalan, üçün sağında ise fonksiyonumuz artan. Yani yorum olarak şunu diyorduk. Bakın eksi sonsuzdan üçe kadar fonksiyonumuz azalan, üçten artı sonsuza kadar fonksiyonumuzun artan olduğunu söyleyebiliriz. Hatta azalandan artana geçtiği nokta, yani şu noktanın da yerel minimum noktası olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bundan sonra yorumlarımızı yapalım. Ee, demiş ki birinci öncülde f eksi iki değeri büyüktür f sıfır değerinden. Bunu da gösterelim. Artan ve azalanın tanımını arkadaşlar.
Bakın x bir değeri küçüktür x iki için. Eğer bizim arkadaşlar fonksiyonumuz fx birimiz küçüktür f x iki oluyorsa biz buna azalan, pardon artan fonksiyon diyorduk. X bir küçüktür. Aynı şekilde x iki için eğer f x birlerimiz de büyüktür f x iki oluyorsa biz bu tür fonksiyonlara da azalan diyorduk. Bakın arkadaşlar eksi iki ile sıfır aralığı bu aralığa düşmüş. Bizim fonksiyonumuzun azalan olduğunu söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar x bir değerimiz eksi iki, x iki değerimiz de sıfır gelmiş. Fx birimiz yani buradaki f eksi iki değerimizin f sıfır değerinden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü fonksiyonumuz bu aralıkta azalan, o zaman birinci öncül için doğrudur diyorum. Hemen ikinci öncüle bakalım. Bakın üçten e, f üç değeri küçüktür f üç, f dörtten denmiş. Burada x gördüğümüz yere bakın artanlık için yukarıya yazmıştım. x birimiz üç iken x ikimiz dört olacaktır. Burada x, x bir gördüğümüz yere üç yazarsak, x iki gördüğümüz yere de dört yazarsak f dört değerinin f üç değerinden büyük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman ikinci öncülde doğrudur diyorum. Hemen üçüncü öncülde f fonksiyonunun bir tane ekstremum noktası vardır denmiş. Evet arkadaşlar, artandan azalana geçtiği ya da azalandan artana geçtiği noktalara biz ekstremum noktası diyorduk. O zaman burada da azalandan artana geçen bir tane noktamız olduğu için e, bir tane ekstremum değerimiz vardır deriz. Doğru cevabımız bir, iki, üç olacaktır. Dokuzuncu soruda şekilde y eşittir fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. X ekseninin yukarıda kalan kısımları arkadaşlar biz şöyle artı artı diyorduk. Altında kalan kısımları da şöyle eksi eksi. Burada da x ekseninin yukarısında kaldığı için artı artı şeklinde yorumumuzu yapacağız. Bakın fonksiyonumuz eksi sonsuzdan eksi bire kadar burası artı olduğu için artmıştır. Aynı şekilde eksi bir ile beş aralığında bakın burası eksi olduğu için fonksiyonumuz azalandır şeklinde yorum yapacağız. beşten artı sonsuza kadar yine artandır şeklinde yorumumuzu yapacağız. Ya da şöyle de yapabiliriz. Bakın grafik yardımıyla anlayamıyorsak hemen tablomuzu oluşturacağız. F türev x değeri. Bakın burada kökümüzün birisi burası eksi bir. Diğer kökümüz de beş. Şimdi buradan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim, bunlar da kökümüz. Bakın beşin sağı için pozitif değerler, beş ile eksi bir aralığında negatif değerler, sonrasında ise yine pozitif değerler almış. Bakın fonksiyonumuz artmış, burada azalmış, burada tekrar artmış. Eksi bir noktasında bakın arkadaşlar fonksiyonumuz şöyle yerel maksimum yapıyor. beş noktasında ise yerel minimum yapıyor. Azalandan artana geçtiği için. Şimdi tek tek şıklarımızı yorumlayalım. Bakın birinci öncülde f eksi sonsuz bir veya beş ile artı sonsuz aralığında ayrı ayrı artandır. Evet, fonksiyonumuzun biz burada artan olduğunu söylemiştik. Birinci öncül için doğrudur diyorum. İkinci öncülde f eksi bir ile beş aralığında azalandır. Evet, fonksiyonumuz burada azalan olduğunu söylemiştik. İkinci öncülde doğrudur. F'in bir tane yerel minimum, bir tane de yerel maksimum noktası olduğu söylenmiş. Evet arkadaşlar, eksi bir noktası yerel maksimum noktasıdır. beş noktası ise yerel minimum noktasıdır. O zaman üçüncü öncül için de doğrudur şeklinde yorumumuzu yapıyoruz. Doğru cevabımız bir, iki ve üç olacaktır.
onuncu soruda çevresi yüz yirmi dört metre olan dikdörtgen biçimindeki hobi bahçesi şekildeki gibi alanlara ayrılmıştır. Yolun genişliği iki metre ve kulübe kare biçimindedir. Şekil üzerinde verilenlere göre park yerinin alanı en çok kaç metre karedir diye sorulmuş. Buradaki kulübemiz arkadaşlar kare biçiminde olduğu için bir kenarı da bakın burası x birim olduğu için burası da x gelecektir. O zaman bütün kenarlarının x birim geleceğini söyleyebiliriz. Aynı şekilde bakın burada yolumuzun bir kenarı E B uzunluğu iki birimse buradaki örneğin bir şuraya da K noktası diyelim. A K uzunluğunda iki birim geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi buradan sonra bizim buradaki dikdörtgenimizin çevresi yüz yirmi dört metre olduğu için iki metre buradan iki metre de buradan çıkartırsam arkadaşlar geriye kalan uzunlukların biz yüz yirmi metre geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi buradan sonra arkadaşlar düzenlemeler yapalım. Bakın burası üç x birim, yani şu uzunluğumuzun tamamı dört x birim geldi. O zaman burası da dört x birim. Yani şuradaki K E uzunluğumuzun arkadaşlar biz altmış eksi dört x birim geleceğini söyleyebiliriz. Buradaki D C uzunluğumuzun da altmış eksi dört x birim geleceğini söyleyebiliriz. Çünkü burayı topladığımız zaman bakın arkadaşlar altmış altmış bize yüz yirmi eksi dört x eksi dört x eksi sekiz x'i verecektir. Buradan bakın dört x, buradan da dört x topladığımız zaman yine yüz yirmiyi verir. O zaman bakın burası altmış eksi dört x birimdi. Eğer x birimi buraysa şuradaki park yerimizin uzun kenarının biz altmış eksi beş x birim geleceğini söyleyebiliriz. Bakın burayı topladığımız zaman yine bize altmış eksi dört x'i vermesi gerekir. Şimdi park yerimizin alanını sorduğu için arkadaşlar kısa kenar çarpı uzun kenar diyorduk. Onu da f fonksiyonuyla gösterelim. Bakın burası x çarpı altmış eksi beş x gelecektir. Buranın arkadaşlar şimdi şöyle çarpıp türevini alalım. Buradan altmış x eksi beş x kare gelecektir. Türevini alırsam f türev x ifadesi altmış x'in türevinden altmış. Burada arkadaşlar x karenin türevinden beş ile de çarparsam eksi on x gelecektir. Sıfıra eşitliyorum. Hemen x gördüğüm, burada on x'i karşıya gönderelim. on x ifadesi eşittir. Buradan altmış gelir. Buradan x değerini altı olarak bulmuş olurum. Bunu arkadaşlar fonksiyonda yerine yazmam gerekir. E, şimdi x gördüğümüz yere altı yazalım. Bakın burada f altı değeri altı çarpı burası beş kere altıdan otuz gelecektir. altmış eksi otuz da bize otuzu verecektir. otuz çarpı altmış değeri eşittir yüz seksen olarak e, biz park yerimizin alanını bulmuş oluruz. on birinci soruda f fonksiyonu sıfır beş kapalı aralığından reel sayılara tanımlanmış. Fonksiyonun en büyük değeri a, en küçük değeri b olduğuna göre a eksi b farkı kaçtır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar sınırlı olduğu için fonksiyonumuzun e, burada alt ve üst değerlerini gelin yerine bir yazalım. F sıfır değerini bulacak olursak burada x gördüğüm yere sıfır yazarsam burası sıfır, burası da sıfır geleceği için f sıfırın sıfır geldiğini söyleyebilirim.
Hemen f beş değerini bulalım. Bakın burada x gördüğüm yere beş yazarsam beşin küpünden yüz yirmi beş gelecektir. Eksi burada beş yazarsam beşin karesi yirmi beş, üç ile de çarparsam yetmiş beş gelecektir. yüz yirmi beş eksi yetmiş beş değeri de bize elliyi verir. Şimdi hemen f fonksiyonunun türevini alalım. Bakın f türev x değeri. Burada türevini alırsam üç x kare eksi burada türevini alırsam altı x eşittir sıfır olacaktır. Burayı da x parantezine alalım. Şöyle düzenleyelim. X parantezinde üç x eksi altı eşittir sıfır gelir. Buradan bir tane kökümüz sıfır. Bunu da sıfıra eşitlersem arkadaşlar üç x eşittir altıdan x eşittir iki benim köküm gelecektir. Hemen f fonksiyonunun türevinin tablosunu oluşturalım. F türev x değeri. Bakın şurada bir tane kökümüz sıfır. Diğer kökümüz de iki gelmişti. Şurası sıfır. Burası da iki. Burada en büyük dereceli terimin katsayısı artı olduğu için artıyla başladım. Köke geldim. İşaret. Tekrar işaretimi değiştiriyorum. Bakın arkadaşlar bizim fonksiyonumuz eksi sonsuzdan sıfıra kadar artmış. Sıfırdan sonra fonksiyonumuz azalmaya geçmiş. Sonra fonksiyonumuz iki noktasından sonra tekrar artmaya geçmiş. Aslında bu bize fonksiyonumuzun grafiğini, yani şöyle robot resmini verecektir. Arkadaşlar bunu da tekrar şöyle grafik üzerinde bir göstermek istiyorum. Bakın bizim fonksiyonumuz şurada sıfır noktasında sıfır değerini almıştı. beş noktasında ise şurada beş noktasını da şöyle ileride gösterelim. Şurası x ekseni, burası y ekseni. Bakın sıfır noktasından sonra bizim fonksiyonumuzun azaldığını, sonra şurada iki noktasına geldikten sonra bizim fonksiyonumuzun şöyle arttığını görebiliyoruz. Yani bakın şurada fonksiyonumuz sıfır noktası, şurası da beş noktası olsun. Bakın ileride. iki noktasında bizim arkadaşlar fonksiyonumuz minimum değerini alıyor. Yani şuraya iki verdiğimiz zaman bizim fonksiyonumuz minimum değerini alacaktır. Burada ise fonksiyonumuz beş noktasında yerel maksimum değerini alacaktır. Şimdi hemen x gördüğümüz yere iki yazalım. Bakın fonksiyonda x gördüğüm yere iki yazarsam f iki değeri, şurada iki yazarsam ikinin küpünden sekiz gelir. Burada iki yazarsam ikinin karesinden dört. Eksi üç ile de çarparsam bize eksi on iki verecektir. sekiz eksi on iki de bizi eksi dörde götürür. Yani şu noktamız eksi dört. Burada ise beş noktasında arkadaşlar fonksiyonumuzun elliye gittiğini görebiliriz. Şimdi biz bu kapalı aralıkta arkadaşlar minimum değeri, yani şuradaki minimum değerimizi b değerini eksi dört, maksimum değerini yani a değerini de elli olarak bulduk. elli eksi dörtten burada arkadaşlar şöyle gösterelim. elli eksi eksi dörtten burada doğru cevabımız elli dört gelecektir. Şıklara baktığımız zaman A seçeneği olur. Şimdi hocam cevap anahtarında D seçeneği diyor diyeceksiniz. Çözümde herhangi bir hata yok. Cevap anahtarı hatalı arkadaşlar. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıkta anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.